Bakalım bugün Alperen ne yapıyormuş. İnşallah günü iyi geçer. Videoyu seversiniz. İnşallah videoyu seversiniz. İşte bu bizim Alperen. Baya komiktir, yaramaz ve bir YouTuber. YouTuber ama gerçek hayatında keşke YouTuber olsa diyor. Herkes 2000 like atıyor. Bu ne diyor? Tamam. Hadi videoya başlayalım. Ecik laptop bakayım. Oğlum ne yapıyorsun? Geliyorum. <laughs> Anne yatıyorum. Tamam oğlum, ben gidiyorum. Ben kopa gidiyorum. İstediğin bir şey var mı? Anne, anne, kopa mı gidiyorsun? Ben gidebilir miyim? Tamam oğlum. Param var mı? Hem de fazlasıyla var. Tamam gel. Ben dışarıya çıkıyorum. Arkadaşıma gidiyorum. İstersen sen de arkadaşına gidebilirsin. Benim arkadaşım yok ki. Neyse. Hala mutluyum. Ana çıkmışlar. Kardeşim silah sesleri de geliyor. Öleceğim mi? Açalım. Ana ben gidiyorum ana. Tamam git. Sen gitmedin mi? Balkondan sana bakıyorum. Evde balkon yok. Gizli balkon var ya, gitsene eşek. Böyle eşek dedi. Ben gidiyorum. Senin gibi anne olmaz kardeş. Ben gidiyorum. Böyle anne olur olmaz ya. <laughs> Gidiyorum. Lan burada tankların ne işi var? Bir kopa gideceğiz. Burada tank var. Gidelim gidelim gide gide gidelim gide gide gidelim. Nefes alalım. Şöyle en sevdiğim o doldur doldur. Tamam. Bunlardan da doldur. Dondurma. Pizza mı en sevdiğim? Tamam. En sevdiğim çikolatadan. Tamam, bunlardan da 100 tane aldım. Kola mı? Bundan da aldık. Aldık. Nini, nino, nino, nino. Al, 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 i, u, i, u, a, i, a, i, u, u, a, i, u, u, a, u, a. Tamam, aldık. Bundan da alalım. Su. U, A, I, U, A, U, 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 I, U, A, I, I, A, I, I. Aldık mı? Dur. Aman boşver gelsin. Buraya koyalım. Kanka bu ne kadar? Hiç kimse yokmuş. Böyle. Parasını koyuyorum. Hesaplayayım ne kadar. Öyle. Oha, bütün param bitecek ya. 100.000 nedir abi? Bütün param bitti. Uf, tam da 100.000'im vardı ya. Arkadaşlar almasa mıydım? Bana ne ya? Ver gitsin kardeş. İşte alayım iç. Dökeyim dökeyim. Oh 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 oh. Dökeyim şöyle şöyle. Of, bayağı olmuş bu. Oy. Oy oy. Uf, neyse gidelim. Kardeş ne yapıyorsun? Ben gidiyorum. Bunlar çok tipsiz. Hırsız var kardeş.
İyiyim iyiyim. Polis abi. Burada hırsız var. Var mı? Neden mi buraya girdin? Abi benim hiç suçum yoktu. Bana ne? Hırsız gel. Gel. O zaman sana kaçma noktasını gösteririm. Ben de böyle kapıyı kırarak, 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 kırarak açarım. Aa, kıramıyorum. Buradan gideyim. FBI, FBI. Anne yakalıyorum. Dedim. Şöyle. Uf uf. Birazcık da YouTube çekeyim ha. Bugün hiç çekmedim. Her zaman en fazla en az bir tane YouTube çekmem lazım. Arabamı unuttum. Ay, arabamı aldım doğru düzgün ya. Güzelim araba gidecekti. Ben buna 100.000, ben buna bütün paramı verdim. Ben başkasının bagajına gireceğim. Araba çarptı. Hı. Şöyle hemen hiç kimse girmeden kapat. Tamam, kapattım. Şimdi bir video çekme zamanı. Anne ben geldim, kapıyı kırdım. Anne. Buradayım. Anne neredesin? Buradayım. Yukarıdayım, tuvalette. Tuvalet nerede? Orada, orada, orada. Neyse. Şöyle bir video çekelim. Şöyle Roblox açalım. Tamam. Şimdi şu tuşa basalım. Başlama tuşuna bastık. 3, 2, 1 başladı. Her bra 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 bra. Dur bu olmadı. Kapat. 1, 2, 3 başla. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz?
Zombi oyunu oynuyoruz. İyi, böyle savaş oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hiç görmedim böyle bir oyun. Çok güzel. Oha oha. Bedava silah mı? Oo, çarkı felek var. Çevireyim. Şansıma göre en kötü şey geldi. Bravo. Ya yemin ederim en kötü şans bende ya. Hı hı. Neyse. Evet arkadaşlar. Boss'a kadar oynayacağız bu bölümü. Bu birinci bölümü. Arkadaşlar çok güzel bir oyunmuş. Yani. Evet. Yorumda okudum. Ve ne göreyim, birisi bir oyun yazmış. Onu yazdım. Savaş oyunu. Of. Çok güzel ha savaş oyunu. Oynayalım. Ha, zombileri öldür yazıyor. Tamam. B'yle A'la zıplıyoruz. B'yle vuruyoruz. W ile koşuyoruz. Ya bu nasıl kontrol ya? W ile koşma mı olur? Neyse boş ver. Lan orada bir zombi var, öldür. Orada da var. Orada da var. Öldür öldür. Hayır, mermim bitti. Çabuk mermim saklamam lazım. Hayır. Yes arkadaşlar. Evet, birinci bölümü geçtik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sağda ve solda videolarımız var. Yani şaka şaka videolarımız yok. <laughs> Dur bir telefonuna bakayım.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dur yine bakayım.
İkinci round.
Bu sefer laptop'tan bakayım. Böyle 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 böyle.
Dit dit dit.
Tamam.
İkinci round.
İkinci round mu? Kapat kapat, çık çık. Ha, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kapat. Anne iyi misin?
Oğlum iyi
Annem öldü sanırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ya unutuyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz abone olun, like atın, bize zil tuşunu açın. En önemlisi zil tuşunu açmak. Evet ve videomuz bu kadardı. Bay bay. Kapat lan şunu. Neyse video. Yani şöyle videoyu yükleyelim. Şöyle yükleyelim. Tamam. Ekran yan dönmesin ya. Cool'luk gerek yok bize kardeşim, YouTuber olalım yeter. Şu Minecraft da ayrı bir pahalı ya. Türkiye'de burada 10 lira, 10 lira, yani burada 7 lira ama İsviçre'de 6.60 mı ne? O kadar ucuz. Türkiye'de 7-8 lira. Başlayayım böyle işe. Yani alsam. Oğlum. Ne oldu anne? Burada sana bir şey söylemeyi unuttum. Ne oldu ya? Ne söyleyeceğim? Burada YouTube'u yüklüyorum. Ya çok çok önemli. Ya söylesene, seni duyuyorum. Sar değilim. Kulağım var bak. Kulağım burada. Kulağımın içine gir. Bak, bak, bak. Burada kulağım var. Evet duyuyorum. Ya oğlum sen o şeyleri ne kadar aldın? Bana kızma tamam mı? Ya kızmam ya. Seni çok seviyorum. Beni sen hiç kırmazsın. Ama ilk defa kıracağım. Ne? 100.000. Bütün param bitti. Kaç. Gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Kardeşim nasılsın?
Arkadaşlar.
Ana mesaj gelmiş arkadaşımdan. Selam, selam dostum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım bu.
Bana gelmek istiyor mu?
Oley be.
Ama hani benim arkadaşım yoktu.
Oley be.
Şaka, trollendin.
Yine Allah'ım iyi ki çocuk olarak doğmuşum ya. Zaten genelde çocuk olarak doğuyoruz da.
Neyse. Hayır gelemem.
Of ya.
Çünkü
Naciye abla burada bekle dedi.
ne diyeyim?
Vay be, ne güzel bir gün ya.
İşteyim, çalışıyorum. Yeni iş buldum.
Sessiz ol.
Ama birazdan ayrılırım, sana gelirim.
Aa, üf, vallahi siz var ya çok.
Gönder. Tamam.
Of of. Dur. Arkadaşlar.
Şöyle televizyon.
Roblox kanalından hepinize merhaba. Oh be, sonunda güzel evime geldim. Yaklaşık 50 saattir işte çalışıyorum abi. Patronlar mesaiye kal dedi. Bu kadar da mesaiye bırakılmaz ki. Neyse eve gider şimdi bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Aha. Buse'cim merhaba. Arkadaşlar sizi öyle bir filme getirdim ki ya. Ay. Ay. Galiba kendime... Arkadaşlar bizim videolarımıza kimler like ve sonunda geldi çattı. Hafta sonu. Buse Duygu ne yapıyorsun?
Uçuyorum sen.
Şu anda ben de uçuyorum. Havalardayım arkadaşlar. Çünkü videolarımızın hepsine like atıyorsunuz. Roblox kralından. Çocuklar oturun bakayım. Kanka hava da çok güzel.
Şu filme bakmak istemiyorum ya. Televizyon bozulmuş kardeşim.
Onu alabiliriz. Evet o kim? Tabii.
Dur. Bütün yemekleri şuraya boşaltayım.
Arkadaşlar.
Boşalt, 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 boşalt. Böyle boşalt. Boşalt, boşalt. Hepsini at, at, boşalt. Tamam, boşalttım. Bari gelmişken şu en sevdiğim çikolatadan yiyeyim ya.
Benim aslanım şunun güzelliğine bak abi. Harbiden aslansın ya. Of of of. Bu araba var ya.
Televizyon hala açık.
Oldu ya. Ne yarışlar kazandı biz de hiç kazanamadık ya.
Neyse.
Harbiden aslanım. Sen de biz neden yarış kazanamadık hiç?
Lan.
Neden olmuyor ya? Aslında abi var.
Ana telefonuma çıkmış la.
Onun dur bakayım arayayım bir şey.
Şöyle bir
Alo. Lütfü abi.
YouTube bana lazım değil ya. Sileyim mi? Zaten televizyondan bakıyorum. Laptopum da var. Ana. O neydi? Anne kapıyı sen mi çarptın? Yo. Annem orada mı?
Lan anne nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum. Ben seninle uğraşamam. 100.000 lira ne ya? Ben gidiyorum ya. Oraya çevirmişsin yemin ederim, gidiyorum ya ben otele. Sakın gelme bak, seni polise şikayet ederim, hırsız falansın derim ya. Anne sesin gidiyor ya, gitme. Bak çikolata var. Bir de önümde yiyor. Ya ne olmuş? Bir de bitirdi. Git defol. Ya of tamam ya. Başlayayım böyle işe. Neyse. Uzun zaman artık hayalimi gerçekleştirebilirim. Tamam, banyomu yaptım. Bu benim her zaman hayalimdi. İyi ki annem gitmiş ya. Hayalimi, en büyük hayalimi yaptım. Bakalım. Ana bu ne la? Bu ne? Çok güzel. Artık böyle gezersem herkes bana kömür diyecek. Benim zaten yeni ismim Kömür. Herkes bana Kömür Alper desin. Bakın yorumlara da Alperen abi yazmayın, bir şey yazmayın. Ben çocukum. Bana Kömür Alper yazın. Yorumlara yorumlarınıza kalp bırakacağım. Like atacağım yorumunuza. Kalp bırakacağım. Yeah baby. This is so beautiful. Gidelim. Baby. Tık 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 tık.
Bunu boş ver, bu daha güzel. Bu çok en güzeli. Aa, sarıyı geçtim. Aa, kırmızıyı geçeceğim. Wow. Burası çok gizli. Wow. This is so beautiful. Giyeyim. Selamünaleyküm kardeş. Kardeş saçımı yapsana. Böyle havanın saçını yapayım. Nasıl? İyi mi hayalet? İyi vallahi hayalet var, yemin ederim hayalet var. Kaç. Ben onu ağzımla yaptım. Yo, aynısı değilmiş. Kaç. Wara wara woo, watermelon. I am the water king. Dinonitum, dinonitin, dinonitin, dinonitin. Boing, boing. Ben zıplayan küçük tavşan ve Mars'a zıplarım aynı böyle. Ve ben küçük tavşan ve Mars'a zıplarım aynen böyle. Birazdan daha yükseğe zıplayacağım ama ayva yedim çünkü suya düştüm. Birazdan Mars'a uçacağım ve bana inanabilirsiniz. Bakın şu anda Mars'a uçuyorum bile. Bakın birazdan Mars'a uçacağız. Bütün Brookhaven şehrini buradan görebiliyorum. Wow. Baby. Kendi evimin çatısına düştüm kardeşim. Burada mü var mı, mü var mı? Öğretmenim bugün canlı ders yok değil mi? Öğretmenim bugün canlı ders var mı değil mi? Ben kömür al. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu sevdiyseniz abone olun ve like atın. En önemlisi zil tuşunu açmak. Hani video yaptım.